En seçin ve bitti deyin. Ben yirmi uygulama seçeceğim. Hmm, tek yirmi uygulama seçeceğim. Nerede? Kazandırıyor. Esenger. Evet, müzik. Netflix seçmeyeceğim. Paycel. P U Mobil. Evet, Telegram, TikTok, WhatsApp, yanımda YouTube. on sekiz uygulama seçtim. O iki uygulamayı seçmedim. Birleşik Devletler diyorsunuz. Bakalım olacak mı? Olacak mı bakalım. Allah Allah, olmuyor. Ha, bağlandı. Bağlandı. Bakın, bağlandı. Bakalım TikTok'a girelim.
تركوني حباب القلب قلت وظل يقطع.
Bakın nasıl çekiyor bakın. Bunu ha, internete kapattım.
يقول يا محمد يا اخوي، الموت مو مشكلة وبس مشكلة دفان.
Bakın nasıl çekiyor.
Öyle cenazemi kaldırın.
Bakın çekiyor.
Takipçilerini gerçekten seviyor musun?
Güzel çekiyor bakın. Bakın çekiyor.